Zemzem'in Neşeli Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için Airfryer'da tavuk ve patates yaptım arkadaşlar. Tavukların böyle mangal tadında pirzola şeklinde kestim. Aşırı lezzetli oldu. Hemen sizleri bekletmeden yapım aşamasına geçelim. Böyle bir tabak e, baget aldım arkadaşlar. İçerisinde altı adet var. Bunları güzelce yıkamak için hemen tahtamın üzerine alıyorum. Yıkayıp getiriyorum ve ortadan ikiye ya da bıçakla sadece batırabilirsiniz. Ben böyle lezzetli olsun diye baharatını, sosunu çok güzel çeksin diye pirzola şeklinde kestim. Böyle içini iyice açtım arkadaşlar. Bütün hepsine aynı işlemi yapıyorum ve hepsini hazırladıktan sonra sosumun yapımına geçiyorum. Sosu çok lezzetli. Bir tatlı kaşığı domates veya biber salçası, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağına yakın süt kullanıyorum arkadaşlar. Yarım su bardağı da kullanabilirsiniz. Yeterli olmuştu. Salçamı içerisinde iyice eritiyorum. Böyle tamamen eridikten sonra üzerine baharatları ilave edeceğim. Baharat tuz, kimyon, karabiber, kırmızı toz biber ve e, körü vardı arkadaşlar. Onları da güzelce ilave ettim ve karıştırıyorum. Artık sosum kıvamlı bir şekilde hazır. Ben başka bir kabın içerisine hemen bagetlerimi alıyorum arkadaşlar. Üzerine sosumu gezdiriyorum. Sosumu gezdikten sonra gezdirdikten sonra böyle yarım saat kadar sosun içerisinde beklesin istiyorum. Elimle bütün sosu tavukların her tarafına gelebilecek bir şekilde yediriyorum. Bu esnada eldiven isterseniz takabilirsiniz. Hepsine yedirdikten sonra kapağını kapatıp yarım saat kadar buzdolabında dinlendiriyorum. Daha sonra yarım saat sonucunda iyice böyle sosunu çektiğini düşünüyorum. Ve onları başka bir kabın içerisine alıp içerisine üç dört adet patates koyacağım. Dilerseniz sebze de koyabilirsiniz. Dilerseniz sade tavuk da yapabilirsiniz. Ben kalan sosu ziyan etmemek adına patateslerimi içerisine koyuyorum arkadaşlar. Onu da güzelce sosladıktan sonra artık airfryer'in iç haznesine koyuyorum. Dilerseniz yağlı kağıt kullanabilirsiniz. Fakat bu şekilde daha çıtır oluyor. Üstüne ızgara telini koyup ve tavuklarımı üzerine diziyorum. Bütün hepsini iyice böyle açıyorum ki çok güzel bir şekilde pişsin. Zaten içerisine açtığım için kolay bir şekilde de pişecektir. Çıtır çıtır olacaktır. Kalan sosu da böyle tavukların üzerine gezdiriyorum ve artık airfryer'a gönderiyorum arkadaşlar. Airfryer'da tavuk modunda yüz seksen derecede yarım saatte kontrollü olmak şartıyla pişiriyorum. Ve ara ara böyle açıp kontrol ettim arkadaşlar. Böyle beş altı dakika kala kontrol ettiğimde artık tamamen pişmiş sayılıyordu gerçekten. Böyle bir parça kopardığımda belli oluyordu piştiği. Ee, bunu şimdi airfryer'ın içerisine dökeceğim. Patateslerin üstüne yani dökeceğim. Patateslerle beraber pişsin istiyorum arkadaşlar.
Çünkü bu şekilde pişmesi yeterliydi. Fakat alt üst yapmak gerekiyor. Çünkü altta patateslerim vardı. Eğer ki patates olmasaydı çevirmemize gerek kalmayacaktı. Şimdi kalan tavukları patateslerin üzerine döküyorum. Tekrardan kalan altı dakikayı on beşe uzatıp on beş dakikada hepsini pişiriyorum arkadaşlar. Ve son halini sizlerle göstermek istiyorum. İnanın o kadar lezzetli olmuştu ki sosuyla beraber mutlaka tavsiye ederim yapmanızı. Ve artık sizler videomun bu kısmını izlerken ben de videomun sonuna geldim. Videomu buraya kadar izlediniz. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayınız. Değerli fikirleriniz benim için çok önemli. Mutlaka yorumlar kısmından açıklamayı unutmayınız. Bugünlük bir videomun sonuna geldim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.